Ben Sevim ÇELİKKAN.
Allah kahretsin.
Ben kredi çekmek istiyorum. Benim maaşım var, borcum da yok. Takır takır vermesi lazım.
Hayır, hiçbir şey yok. Sorabilirsiniz.
Adnan Menderes sivil polis müdürü 60'lı yıllar.
Ya maaşını buradan diyor, tıkır tıkır maaşından kesiliyor diyorum ya.
Ödeyeceğim.
Dinlemiyorsunuz beni.
Boy boy çekin. Uysal kanalına gelin. Bütün televizyonlara çıkacağım. Aile Bakanı'na da gideceğim. Cumhurbaşkanı'na da gideceğim.
Ziraat denediniz mi? Başka ziraatle denemeye gerek yok.
150'yi de aradım.
Bunlar merkezi sistem çalışıyorlar.
Vermeleri gerekli. Ne demek? Bu kadar büyütülmemesi lazım.
Buradan çıkmadıysa diğer yerlere de çıkmaz yani.
Verilsin. Borcum yok.
Sen git Demirören'e bilmem ne ver.
Bu kadar. Buradaki müdür bey bilmiyorum bir yerden yetki aldı ama benim yetkim
Ondan sonra Ya ya hayır.
Haklısın da biz de şimdi topun
daha büyük.
Haklıyım tabii.
içine sokuyorsun o zaman ya.
Buradaki beyefendi geliyor, beni sıkıştırıyor.
Ya kime?
Yok biz şimdi memur olarak şey oluruz yani.
2 dakika gider misin, gider misin?
Ya sen yorum yapma. Ben
Burada. 3 günden
Aynen.
konuşuyorum, sen dinle.
beri geliyor.
Biz zanda kalıyoruz yani.
<laughs> Sen getir. Seni zanda bırakan bir şey yok ki.
Şey başladı.
Demirören'e ver, faizini bile alma. Ondan sonra sıradan vatandaş 30 bin lira verme.
Şahit olabilir. Oradaki evi satıp tekrar çok takır çok çekeceğim.
Senden maaş alsın, icrası olmasın, eksik ödemesi olmasın, ödemesini geciktirmesin, maaşını senden alsın, verme.
Rahatsız oldum. 5 tane birden evimde polis geldi bak.
Böyle bir hayat var mı ya?
Eve gitti.
Böyle bir devlet var mı? Böyle bir devlet çıktığı için vermezler bunu.
Tabii. Ondan sonra şey yaptım. Bir anda kimseye söyleyemem çalınmış.
Dolayısıyla
Param çalınmış. Ondan önceki yıl verdim takır takır ödüyor.
daha önceki krediyi niye verdin? 8 bin lira mı 10 bin lira mı 2 ay önce?
Evet.
2 ne kadar? 10 gün önce.